Sayın Başkanlar, değerli Eskişehirliler, bugün Odunpazarı Belediye'miz ile TÜMOP'a bağlı odaların başkanları ile bir işbirliği protokolü imzalıyoruz. Bu protokolla Odunpazarı Belediyesi'ndeki teknik işlerin öncelikle odaların onayından, incelemesinden geçmesini sağlamak istiyoruz. İlgili odalarımız kendilerine gelen üyeleri tarafından hazırlanan projeleri iki gün içinde inceleyip bize ulaştıracaklar ve ondan sonra bizim ruhsat işlemlerimize temel olacak projeler ortaya çıkmış olacak. Bu hem belediyemizin işini kolaylaştıracak, hem vatandaşlarımızın güvenilir hizmet alma şansını artıracak, hem de belediyelerle demokratik işbirliğini geliştirme yönünde bir ciddi adım olacak. Biz bilime, tekniğe ve insan haklarına inanan bir belediye olarak demokratik bir biçimde seçilmiş, üyelerini yasal olarak temsil eden odaların incelemesine, deneyimine güveniyoruz. O nedenle de bu protokolü gönül rahatlığıyla huzur içinde imzalıyoruz. Hayırlı olsun.
Öncelikle <clears throat> Odunpazarı Belediye Başkanımız e, Sayın Kazım Kurt'un odalarımıza e, kamusal bir e, birer kurum olan meslek örgütlerimize duymuş olduğu bu güvenden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla biz bize bu fırsatı tanıdığı için e, bakış açısı olarak halktan, bilimden ve teknikten yana, teknolojiden yana, bilimin ve teknolojinin halkın yararına sunulması anlamında göstermiş olduğu tavırdan dolayı bir kez daha meslektaşlarımız adına teşekkür ediyoruz kendisine. Eskişehir için, Odunpazarı için e, yeni bir başlangıç olacağı, yeni bir gelecek için güzel bir ilk adım olacağını e, umuduyla bu protokolü imzalamak istiyoruz biz de. Çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
V yazıldı. V
Y,
Beyefendi biraz geri alabilir
yazıldı.
Y yazdı, yerine
miyiz?
Y, Y, Altına attım galiba, değil mi?
altına attı. Bunların altına attı.
Ve yirmi yedi.
Yirmi yedi sıfır altı.
yirmi yedi.
Tamam.